Evet, hepinize selam millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte bu videomuzda ne mi yapacağız? PUBG Mobile'de emülatörde GFX Tool yüklemek 60 FPS'e çıkarabilecek mi? Ona bakıyoruz ki çıkarır bence. Niye çıkarmasın? Şimdi PUBG buraya nasıl geldim onu göstereyim size. Buradan Game Loop'umuzu açtık. PUBG Mobile'e basıp oyna dediğimiz zaman buraya oyun açıldı. Oyun açılırken veya açıldıktan sonra kasmaması için şu sağ tarafta gördüğünüz çık işaretine basacaksınız ve buraya gelecek. Şimdi burada GFX Tool var bende. Nasıl var? Bunu şey yapacağız ve 2021 ayarlarıyla size göstermeye çalışacağım. Klavyemizden Windows tuşuna basılı tutup F9 tuşuna bastığınızda Google Play, oyunlar, ayarlar ve tarayıcı diye bir seçenekler geldi ek olarak. Normalde bunlar yok. Dur şöyle yapalım. Şöyle gözüküyor ve yok. Hani Windows tuşuna basılı tutup klavyemizden F9 tuşuna bastığımızda tarayıcı açılıyor. Tarayıcıya gireceğiz. Buraya tarayıcımıza şöyle PUBG Mobile Karakin değil. Heh. Buraya GFX Tool indir diye yazacağız, arama tuşuna enterlayacağız. Ve burada çıkan şu Google Play GFX Tool for PUBG yazan yere tıklayacağız. Burada oturum açmanız lazım. Herhangi bir Gmail hesabınızı oturum açın. Yükle yaptığınızda bu buraya geliyor. Buradan geri yine şu çıkma işaretine basıp çıkıyoruz. Hızlı bir şekilde anlatmaya çalışıyorum size de. Buradan çıktık ve GFX Tool yüklendi buraya. Eğer size yüklenmediyse %90 dosyalar kısmına gelin. Burada indirilenler kısmında vardır. Burada yoksa yapacak bir şey yok. Bir daha indirin. Farklı bir şeyden indirin. Buradan çıktık mı yanlışlıkla? Heh, GFX Tool'a girdik. Tıkladık. Ekran dikeye döndü. Burada global versiyonu seçeceğiz. Reklam gelecek bir tane. PUBG Mobile ile ilgili reklam geldi. Evet. Evet. Burada rezolüsyon kısmında bu sizin ayarlarınızla ilgili en önemli şeylerden biri. Bunu düşük tutarsanız oyununuzun kasması biraz daha azalır. Bu sizin çözünürlüğünüz olarak geçiyor. Ben 1600'e 900 monitör ayarlarında seçiyorum. Grafik olarak da bunu smooth akıcı yapıyorum. FPS olarak da 60 yapıyorum. Eğer ki sizin bilgisayarınızın monitörü 90, 144 Hz falan filan bunları seçebilirsiniz. Ama benimki 60 Hz olduğundan dolayı 60 FPS seçiyorum. 90 FPS seçsem bile 60'ı 90'ı göremeyeceğimdir. 60'a sabit kalacak. O yüzden seçmeye gerek yok. Bunu ellemiyoruz. Styles kısmında da nasıl seviyorsanız görünüm olarak renkli olsun, gerçekçi olsun, yumuşak olsun, sinematik olsun bunları seçiyoruz ve buraya ben colorful yani renkliyi sevdiğimden dolayı colorful'a basıyorum. Render quality medium yapabilirsiniz. Sizin bilgisayarınızın kasmaması için low yapsanız da olur. Ben medium'da oynuyorum. Daha çok hani bilgisayarda oynadığımdan medium'u seçiyorum ve en aşağıda save kontroller var. Bu kontrolleri enable yapmanız lazım. Enable yapmazsanız ne olur? Her oyuna girdiğinizde ayarlarınız sıfırlanır. Her oyuna girdiğinizde ayarlarınız sıfırlanır. Bu yüzden enable yapacaksınız. Accept diyoruz. Bir reklam daha geldi. Yine aynı reklam. Çarpıya bastık, çıktık ve burada Run Game yazdı. Run Game'e basıyoruz ve burada oyunumuz açılıyor. Bunu şöyle büyütüyorum. Şu an burada birazcık Çözünürlüğü düşük gözüküyor olabilir. Buna bakmayın yani pek fazla. Evet, PUBG Corporation yazısımız geldi. Yazısımız ve güncellemeler kontrol ediliyor diyor. Evet, güncelleme gelmiş. Ben ne zaman girdim hatırlamıyorum ama indirsin bakalım bir. Evet, PUBG Mobile yazımız geldi. PlayerUnknown's Battlegrounds Mobile geldi. Burası yine dolsun. Loading yükleniyor ekranı. Girdik. Emülatör saptandı. Emülatör kullanıyorsan sen ve takım arkadaşların yalnızca emülatör kullanan diğer oyuncularla eşleşebilirsiniz diyor. Evet. Şu an oyunumuz gayet de akıcı. Bunu hatta F11 ile gelip buradan sağ üstten kare hızını mı göster diyorduk. Kare hızını göster diyoruz ve F11'e basıyoruz. Şu an 40 FPS'te benim nedense şeyden dolayı yapıyor bu %90. Sizde yapmaz, buna eminim, adım gibi eminim. Grafiklerde ben HD kullanıyorum bunda. Normalde bunun akıcı olması lazım. Şöyle olup aşırı yüksek renkli olması lazım. Bu siz ayarları ellemeyin. Ben şu an sizin için gösteriyorum. Şu an bu sizin ayarlarınızda olacak şey. Burası böyle olacak. Şu an hala 40 FPS'te ki çözünürlüğünüz işte burada devreye giriyor. 1600 yaptığımdan dolayı oyunu benim monitörümün çözünürlüğünde yaptığından dolayı şu an FPS'im düşük. Siz bunu 1280'e 720 yaparsanız bunların şu kaliteleri biraz daha farklılaşacak, biraz daha düşecek. Siz de daha fazla FPS alabilirsiniz. Hadi o zaman bir eğlence parkımıza veyahut da eğitim yerimize bir geçelim bakalım. Evet, eğlence parkımıza indirili değilmiş. Şu an indiriyor. İndirsin. Geçelim. Siz buraları zaten %90 kesilmiş bir şekilde izleyeceksiniz. Evet, eğlence parkımıza girdik. Şu an sol üstte 40 FPS görüyorsunuz. Bunun en büyük sebebi dediğim gibi çözünürlük. Ayrıca ben şu an kayıttayım. Ana ekranı ikinci monitörüme yansıttığımdan dolayı bir yandan da o yüzden kasıyor. Ben de kasıyor dedim, hani şu an 40 FPS, şu an hiçbir sıkıntı yok gördüğünüz üzere. Şu an görüyorsunuz bende hiçbir kasma donma yok. Şu an 39-40 FPS yazıyor ama normalde benim zaten Twitch'ten takip edenler de bilir, 60 FPS falan alıyoruz yani. Gördüğünüz üzere şu an hiçbir sıfır sıkıntısız oyunumuza girmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar siz de bunun hatırına bir like atarsanız beni inanın çok mutlu edersiniz. Kanalımıza destek olmak için falan filan bana çok büyük destekte bulunmuş olursunuz. Size ben en pratik, en kısa olan GFX Tool'u indirmeyi gösterdim. 60 FPS yapmayı gösterdim. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesi için like atmayı, abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Açıklama kısmında Discord hesabımız, Twitch hesabımız, her şeyimiz var. Yayınlardayız, videolardayız. Devam ediyoruz. O zaman hoşçakalın ve bay bay.